Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. <clears throat> Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bizlere yeni bir Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdı. Elhamdülillah ilk teravih namazımızı kıldık, ilk sahurumuza kalktık ve yine sonsuz hamdü senalar olsun ki ilk iftarımızı açtık elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemize e, bu sevinci e, ailecek, e, nesillerimize, evlatlarımıza, çocuklarımıza da bu güzel sevinçleri yaşamaları nasip ve müyesser eyle. Hem dünyada Rabbimizin emirlerini yerine getiren, hem de ahirette de Rabbimizin verdiği, vereceği o güzel mükafatlarla sevinmeyi Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. <coughs> Ramazan muhteşem bir ay. Çünkü bu mübarek ayda KUR'AN indi. Ramazan KUR'AN ayı, Ramazan oruç ayı. Ve Ramazan-ı Şerif'in feyzi, bereketi de Kur'an'dan kaynaklanıyor. Dolayısıyla dikkatlerimiz Kur'an'a çekiliyor. Hem Kadir Gecesi'nin fazileti o gece KUR'AN indiğinden dolayıdır. Hem de Ramazan ayının fazileti de Kur'an-ı Kerim bu mübarek ayda indiği içindir. Dolayısıyla E, bu mübarek günler, bu mübarek geceler, bu mübarek ay, bu mübarek Kadir Gecesi bizlere neyi hatırlatıyor? Ey Müslüman, Kur'an'a sımsıkı sarıl. Rabbimiz adeta her Ramazan'da bir ay boyunca bize bunu hatırlatıyor. Hatta e, bin aydan daha hayırlı olan, bin aydan e, daha hayırlı, daha bereketli olan mübarek Kadir Gecesi'nin o fazileti de bize neyi hatırlatmış oluyor? KUR'AN bu ayda indi, KUR'AN bu gece indi, KUR'AN bu mübarek gecelerde indi. İşte bundan dolayı Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bu geceyi de bu ayı da faziletli kıldı. Demek ki dikkatlerimiz Kur'an'a çekiliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an'a dikkatlerimizi yoğunlaştıran, KUR'AN okumasını öğrenen, Kur'an'ın manasını tefekkür eden ve Kur'an'la amel eden kullarından eylesin. Çünkü Kur'an'ın öyle bir özelliği vardır ki bu son ilahi mesaj, kıyamete kadar gelecek bütün insanlığın son ilahi mesajı, Rabbimizin son ilahi ke- kelamı. Dolayısıyla huzur isteyen Kur'an'a sarılmalı, mutluluk isteyen Kur'an'a sarılmalı, ticaretinde bereket isteyen Kur'an'a sarılmalı, çocuklarını güzelce eğitmek isteyen Kur'an'a sarılmalı, karı koca güzel geçinmek istiyorsa Kur'an'a sarılmalı. İşimizde, gücümüzde, gecemizde, gündüzümüzde, konuşmamızda, dinlememizde hayırlar, bereketler, iyilikler ve güzellikler isteyen Kur'an'a sarılmalı. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an'a sarılan, Kur'an'la yaşayan ve ahirete de Kur'an'la göç eden ve ahirette de Kur'an-ı Azimüşşan'ın şefaatine nail olan kullarından eylesin. Değerli müminler, işte Kur'an'ın inmiş olduğu bu mübarek ayın çok yüce faziletleri vardır ki Cabir bin Abdullah radıyallahu anh bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu müjdeleri, <clears throat> bu güzel faziletleri ifade buyurduğunu şöyle bizlere aktarır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki, ümmetime Ramazan ayında beş şey verilmiştir ki, yani beş özellik verilmiştir ki bunlar benden önce hiçbir peygambere verilmemiştir. Demek ki ümmeti Muhammed'e has olan bazı güzellikler, bazı özellikler var. Ramazan ayı münasebetiyle de beş özellik var ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önce hiçbir peygambere verilmediğini ifade ediyor. Neymiş onlar? Bakalım. <coughs> Birincisi, Ramazan ayının ilk gecesi olunca Allahu Teala Zülcelal Hazretleri ümmetime, yani ümmeti Muhammed'e rahmet bakışıyla bakar. Allah her kime rahmet nazarıyla, rahmet, rahmet bakışıyla bakarsa ona Allah'ın izniyle ebedi olarak azap etmez.
Yani bu Kur'an'ın güzelliği, Kur'an'ın bereketi. Bu mübarek aya hürmet ettiği zaman kişi, bu mübarek aya saygı gösterdiği zaman kişi, Kur'an'ın inmiş olduğu bu mübarek ayı oruçla, ibadetlerle değerlendirme gayretinde olduğu zaman kişi, Allahu Teala Ramazan'ın ilk gecesinde rahmet nazarıyla bakıyor. Ümmeti Muhammed'e de kime rahmet nazarıyla baktıysa, bakar ise Rabbimiz Celle Celaluhu ona ebedi olarak azap etmez müjdesi var. Bunlar ne kadar güzel müjdeler. Şimdi bir Müslüman bunu duyduğu zaman, he demek ki Rabbimizin emrinde olduğumuz zaman Allah bize rahmet nazarıyla bakar ve rahmet nazarıyla baktığı zaman da bizi azaptan korur. Elhamdülillah. Bir Müslüman ne düşünür? Ben Rabbimin emrini yerine getirdiğim zaman, ben günahlardan, haramlardan kaçındığım zaman, ben peygamberine tabi olduğum zaman, ben göndermiş olduğu ilahi kitaba <clears throat> sımsıkı sarıldığım zaman Allah bana rahmet nazarıyla bakar ve beni cehennem azabından korur diye mümin böyle düşünür. Yani bu da onun için bir rahmet olur, bir bereket olur. Kur'an'a da daha fazla sarılmasına vesile olur. Peygamberimize de daha fazla sımsıkı onun ahlakına sarılmasına vesile olur ve dini mubin İslam'ı yaşamasına da daha fazla vesile olur elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ömrümüz boyunca Rabbimizin dinine göre yaşayan, yaşama gayretinde olan, evlatlarına, torunlarına da bu gayreti telkin eden, çabalayan kullarından eylesin. Birinci güzel müjde bu elhamdülillah. Tabi burada dikkatimizi ne çekti? Allahu Teala Ramazan'ın ilk gecesi olduğu zaman e, ümmetime e, rahmet nazarıyla bakar. Kime rahmet nazarıyla bakarsa, yani burada kadın olsun, erkek olsun, genç olsun, ihtiyar olsun, alim olsun, cahil olsun, büyük makam sahibi olsun, sıradan bir vatandaş olsun, hiçbirisi fark etmiyor. Ümmeti Muhammed'den mümin olan, Müslüman olan, Allah'a, peygambere, Kur'an'a inanmış olan hangi Müslüman, ister şehirde yaşasın, ister köyde yaşasın, ister devletin zirvesinde olsun, ister dağda çobanlık yapsın, fark etmiyor. Allah rahmet nazarıyla baktığı zaman onu cehennem azabından koruyor. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ömrümüzün sonuna kadar Rabbimizin rahmet nazarıyla baktığı kullarından olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Birinci müjde bu. Beş özellik var dedi Efendimiz. İkincisi de Efendimiz buyurdular ki akşamladıklarında, yani oruçlu olan kimse akşamladığı zaman ağızlarının kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Bu da ümmeti Muhammed'e verilmiş o özel hasletlerden birisi. Demek ki oruç tuttuğu zaman kişi, yani normalde aç kaldığımız zaman ağzımız kokar.
E şimdi ağız kokusu bazen insanları da rahatsız edebilir. E kendisini de rahatsız edebilir. Yanında, yakınında olanları da rahatsız edebilir. Fakat Allah'ın emrini yerine getirdiklerinden dolayı, Allah'ın bir farzını yerine getirdiklerinden dolayı Allah katında oruçlunun <laughs> ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Elhamdülillah. Yaz demedi, kış demedi, hava sıcaktı, soğuktu demedi. Ya baksana millet açıktan yiyor, kimse tutmuyor. Sanki buraya oruç gelmemiş, uğramamış, ben de uyuyayım bu kalabalığa demedi. Allah emretti. Bütün dünya oruç tutmadasa da ben orucumu tutarım, tutacağım, ölüm gelene kadar da bu oruçtan vazgeçmeyeceğim diyen Müslüman için ağız kokusu nedir? Allah katında mis kokusundan daha faziletlidir, daha güzeldir. Yani bu daha güzel olması ne anlama gelir? Allah ondan razıdır demek. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç konusunda hassas olan, oruca sımsıkı sarılan, oruç ibadetini yerine getiren ve oruç ibadeti vesilesiyle Allah katında değer bulan kullarından eylesin. Şimdi gelelim <clears throat> bir diğer müjdeye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beş tane özel hasletten bahsetti. Ümmeti Muhammed'e verilen. Birincisi, Ramazan ayı gelince Rabbimiz rahmet nazarıyla bakar. Kime rahmet nazarıyla bakarsa onu cehennemden e, azat etmiş olur, korumuş olur. İkincisi de e, oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Peki üçüncüsü neymiş? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki melekler her gün ve her gece o oruç tutanlara istiğfar ederler. Allah'tan bağışlanmalarını dilerler. Şimdi bu ne kadar güzel bir müjde elhamdülillah. Melekler diyor Rab Efendimiz. Bir sınırlama yok, bir rakam sayısı yok. Yani yüzlerce, binlerce melek bütün ümmeti Muhammed'den oruç tutanlar için ne yapıyorlar? Onlar e, her gün ve her gece, yani Ramazan'ın gündüzünde ve gecesinde ne yapıyorlar? O oruç tutan için tevbe ediyorlar, istiğfar ediyorlar, Allah'tan bağışlanma diliyorlar elhamdülillah. Şimdi bu bir ayrıcalık. Yani nasıl diyelim? Şimdi oruç tutuyoruz. Rabbimizin emri. Rabbimiz ekstra bize bir mükafat vermese bile Allah emrettiği için bunu tutacağız. Karşılığında bir şey vermese bile bunu tutacağız. Cennet vermese de tutacağız. Rabbimiz bizi yarattı. Bütün bu güzel nimetleri verdi. Elimizdi, gözümüzdü, kulağımızdı, ayağımızdı, yediğimizdi, içtiğimizdi, barındığımızdı, elbisemizdi, ailemizdi, eşimizdi, çocuğumuzdu, efendim anne babamızdı, sevdiklerimizdi. Baktığımız zaman bunlar dünyaya değer, dünyalardan kıymetli nimetler. Rabbimiz emrettiği için bir şükür babından Rabbimizin emri e, gereğince ne yapacağız? Biz bunları yerine getireceğiz. Ancak Rabbimiz ne oldu? Bizlere bu emri yerine getirdiğimizden dolayı böyle haddi hesabı olmayan mükafatlar veriyor. Ecirler veriyor, bereketler veriyor. İşte onlardan birisi melekler bizim için dua ediyor. Yani şöyle düşünün. Şimdi burada bir sayı e, rakam verilmiyor. Yüzlerce, on binlerce, e, binlerce, e, efendim böyle yüz binlerce meleğin olduğunu düşünün. Yani tabii rakam sayısını Allah bilir. İşte bu melekler oruç tutanlar için istiğfar ediyor. Yani bu kadar insanı, bir şehrin yüz bin tane insanı tutmuş Ahmet Efendi için dua ettiğini düşünün. Ya bu ne muazzam bir bereket değil mi? Ya da Ayşe Hanım için efendim bir dua ettiğini düşünün. O kadar insan böyle gece gündüz dua ediyorlar. Yani bu, bana bunu böyle ifade etmem, Allahu Teala bizi ne kadar seviyor, bize ne kadar muhabbeti var, ne kadar sevgisi var. Allah bize ne kadar çok rahmet etmek istiyor, bizi ne kadar çok cennetinde efendim ebediyen ağırlamak istiyor. Dolayısıyla bu meleklerin oruçlu olan kimseye her gün gece ve gündüz bu şekilde dua etmeleri, istiğfar etmeleri, bağışlanma dilemeleri de Rabbimizin müthiş ikramıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel ikramlardan istifade eden kullarından eylesin. Ama oruç tutmayana yok. İstiğfar ediyor. Ne demek istiğfar? Ya Rabbi onu bağışla, Ahmet'i bağışla, onu affet, onu arındır, onu temizle, onu günahlarından arındır, işlediği hataları bağışla. Hep bu yönde bağışlanması, arınması, tertemiz olması yönünde melekler istiğfar ediyor. E şimdi oruç tutana var bu ama oruç tutmayana yok. Hava sıcaklığı tutmuyor, hava soğukluğu tutmuyor, efendim eften püften şeylerle tutmuyor, Allah'ın emridir çiğniyor, Allah'ın farzını yerine getirmiyor, haram işliyor, günah işliyor, Ramazan'a saygısızlık yapıyor, oruç tutan insanlara da açıktan o oruç yemek suretiyle, oruç tutmamak suretiyle insanlara da saygısızlık yapıyor. İşte o insanlara bu adeta sayılarını ancak Allah'ın bildiği meleklerin istiğfar etmesi, bağışlanma dilemesi oruç tutmayanlara yok. Onlar bundan mahrum. Demek ki oruç tutmayanlar neler kaybettiklerini bir bilseler, onlar hemen bu işten dönerler. Hani bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Ramazan-ı Şerif'in mümin kıymetini bildiği zaman onun değerini, faziletini, ikramını, Allahu Allah katındaki o emirleri yerine getirmenin değerini bilmiş olsaydı senenin tüm zamanını Ramazan olmasını isterdi diyor. İşte bunu tam idrak edemediğimizden dolayı bir kısım insanlarımız maalesef oruç yiyor. Maalesef açıktan oruçları e, efendim e, oruçsuz olduklarını e, sanki bu memlekete ya da bu sokağa, bu caddeye, bu şehre, bu ilçeye efendim oruç uğramamış gibi bir tavır sergiliyorlar ki bu gerçekten insanın birinci derece kendisine saygısızlığı, ikincisi dinine saygısızlığı, üçüncüsü oruç tutan Müslümanlara saygısızlığı, dördüncüsü Allah'a, peygambere, Kur'an'a saygısızlığıdır ki bir Müslüman için bir bela gelecekse açıktan oruç yemek gibi bir beladan başkası da olmaz. Allah korusun. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç ehli olan kullarından eylesin.
Oruç tutmayan, oruç tutamayan, açıktan yiyen kardeşlerimize Rabbimiz orucun kıymetini, değerini lütfeylesin. Onlar da bir an önce yaptıklarından tevbe edip oruç ibadetine dönmelerini Rabbimiz onlara da nasip ve müyesser eylesin. Yani oruç tutanlar da bizim kardeşimiz, oruç tutmayanlar da bizim kardeşimiz. Dolayısıyla biz böyle hayır dua edeceğiz. Rabbimiz cümlemizi birbirimize hayır dua eden kullarından eylesin. Efendimiz ne buyurdular? Beş tane özel haslet vardır ki bunlar sadece benim ümmetime verildi. Yani bana verildi. Önceki hiçbir peygambere bu verilmedi diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel müjdelerde, özelliklerde bulundu. Onlardan birincisi Allah-u Teala Ramazan'ın ilk gecesi ümmetime rahmet nazarıyla bakar. Kime rahmet nazarıyla bakarsa onu cehennemden korur. Elhamdülillah. Bu büyük bir nimet. Bir de akşamladıkları zaman oruçlu kimse o ağız kokusu Allah katında böyle mis kokusundan daha faziletlidir. Yani Allah katında böyle değerlidir. Üçüncüsü de oruç tutana melekler gece gündüz devamlı tevbe-i istiğfar ederler. Allah'tan bağışlanma dilerler. Peki dördüncüsü neymiş? Dördüncüsü de, bu da ne kadar hoş, ne kadar güzel, hepsi birbirinden güzel müjdeler. Bu özellikle şu: Rabbimiz Celle Celaluhu Ramazan ayında cennete bir hitapta bulunur. Ona bir hitap eder. Ne der? Kullarım için hazırlanıp süslen. Yani oruç tutan o kullarım için hazırlanıp süslen. Onların dünya meşakkatinden kurtulup benim yurduma, ihsanıma, istirahat için gelmeleri yakındır. Şimdi insan oruç tuttuğu zaman açlık çekiyor, susuzluk çekiyor. Efendim bir de yoğun, ağır işte çalışıyorsa biraz daha sıkıntı çekiyor. Dolayısıyla farzları yerine getirmede haliyle sıkıntı çekebiliyor. Günahlardan kaçınma konusunda haliyle sıkıntı çekebiliyor. Şeytanların, bir de şeytanlaşmış insanların günaha teşviki konusunda o da diretiyor böyle. Ben bu günahı işlemeyeceğim diye. Bütün bunlarda sıkıntı çekiyor ya. İşte bütün bunlar dinini yaşadığından dolayı bazı meşakkatleri var, bazı sıkıntıları var, bazı efendim böyle mahzuniyetleri var. İşte Rabbimiz diyor ki Ramazan gecesinde, mübarek Ramazan ayında ey cennetim kullarım için süslen diyor. Hazırlan. Çünkü onların bu dünya meşakkatlerinden kurtulup artık benim yurduma, ihsanıma, istirahat için gelmeleri yaklaştı diyor. Ya bu da nedir? Demek ki Rabbimiz Celle Celaluhu oruç tutan, ibadet eden, teravih namazını kılan, Rabbimizin ilahi kelamı Kur'an'a sımsıkı sarılan, emirlerini yerine getirip haramlarından sakınan kullar için cenneti hazırlıyor ve özellikle de Ramazan ayında bunun hatırlatılması, bizim daha fazla gayret etmemiz, daha fazla bu ibadetlere teşvik olunmamız ve bu işleri yapanların da ne kadar doğru yolda olduğunun tescili olmuş oluyor.
Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kendimiz için, yani her birimiz için cennetin süslenmesini nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz cümlemizi Rabbimizin hazırlamış olduğu, süslemiş olduğu ebedi olan ve akla hayale gelmedik insanın düşüncelerinin ötesinde bin bir türlü nimetlerin bulunmuş olduğu, her şeyin de ebedi olduğu, huzurunda, mutluluğunda en güzel bir şekilde yaşanmış olduğu cennetine dahil olan, ailece cennete giren ve sevdiklerimizle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme cennette komşu olan kullarından eylesin. Şimdi bu güzel bir nimet. Peki beşincisi nedir? Beş tane özel hasletten bahsetti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sadece bu ümmeti Muhammed'e verildi. Diğer peygamberlere bu verilmedi diye. Soru da şöyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki gecenin sonu olunca, gece, gecenin sonu olunca Allah hepsini bağışlar. Allahu Ekber. Bu ne kadar büyük bir müjde. Yani gecenin sonu olunca Allah oruç tutan bütün Müslümanları bağışlar. Ya hocam ben oruç tutmak istiyorum da hastalığımdan ya da yaşlılığımdan, efendim şu ilaçlara, iğnelere bağımlılığımdan dolayı tutamadım. Ben de e, bu, bundan mahrum kalır mıyım diyen kimse hiç e, böyle bir sıkıntı etmesin, hiç endişeye kapılmasın. Oruç tutmak isteyip de mazeretlerinden dolayı tutamayan kardeşlerimiz de bütün bu işleri yapmış olan kimselerin almış olduğu mükafat gibi mükafat alır. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi gecenin sonu olunca bağışlanan kullarına dahil olanlardan eylesin. Tabi Efendimiz böyle buyurdu. Gecenin sonu gelince Allah bütün bu oruç tutanları bağışlar dedikten sonra orada bulunanlardan birisi dedi ki haklı olarak, ya Resulallah o Kadir Gecesi midir? Şimdi herkes bağışlanıyor ya, gecenin sonuna ulaşınca hemen akla bin aydan daha hayırlı gelen Kadir Gecesi geldi. Peki dedi ya Resulallah o Kadir Gecesi midir? O herkesin bağışlandığı. Hayır dedi Efendimiz. Allahu Ekber. Bu bağışlanmanın, bu bağışlanmanın sadece ve sadece e, Kadir Gecesi'ne has olmadığı, Kadir Gecesi'ne özel olmadığını Efendimizin ifade etmesi de çok muhteşem. Şöyle bunun detayını anlattılar. Hayır dedi, bu sadece Kadir Gecesi'ne ait bir bağışlanma değildir. Çalışanları görmüyor musun? Yani bir insan bir iş yerinde çalışıyor. Efendim onlar çalışıyorlar, işlerini bitirince kendilerine ücretleri tastamam ödenir dedi. Yani çalıştığı zaman kişi ama haftalık alır, ama günlük yevmiye alır, ama aylık alır ya, ya da yaptığı işe göre efendim bir ücret alır. Nasıl kişi çalıştığı zaman çalıştığının ücretini alır ise Allah'ın izniyle oruç ibadetini yerine getiren ve Ramazan-ı Şerif'i Rabbimizin istediği şekilde ikame etmeye çalışan kul artık gece olduğu zaman gecenin sonunda bağışlanmış olur. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi gecenin sonunda bağışlanan kullarından eylesin. Ne kadar güzel nimetler, ne kadar güzel müjdeler. Şu beş e, hasleti bir de hatırlatalım. Ezan-ı Muhammedi'de okunuyor. Öyle bitirmiş olalım sohbetimizi.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bana beş tane haslet verildi, bir özellik, bir müjde verildi. Bu benden önceki hiçbir peygambere verilmedi buyurdular. Birincisi Allahu Teala Ramazan gecesinde böyle müminlere, kullarıma rahmet nazarıyla bakar. Kime rahmet nazarıyla bakarsa onu cehenneminden korur. Elhamdülillah. Birinci müjde bu. İkincisi, akşamladıkları zaman onlar o oruç tutmalarından dolayı ağızları kokar ya, o ağız kokuları Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Allah'ın oruçluya ne kadar büyük değer verdiğini ve oruç tutanın da bu değeri idrak etmesini Rabbimiz istiyor. Üçüncüsü de melekler her gün ve her gece o oruç tutanlar için istiğfar ederler. Allah'tan bağışlanmalarını dilerler. Ne demek bu? E biz günahkarız. Peygamberlerin dışında herkes günah işler, az ya da çok. İşte melekler de bizim için bu mübarek gecelerde e, gündüz olsun gecesi olsun istiğfar ediyor, bağışlanma diliyor. İşte bunun da müjdesini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere veriyor. Dördüncüsü nedir? Dördüncüsünde Rabbimiz Celle Celaluhu cennete sesleniyor. Kullarım için hazırlan, süslen diyor. Çünkü onlar e, dünya meşakkatlerinden kurtulup artık benim ikramıma, benim yurduma, benim ihsanıma gelme zamanları çok yakındır diyerek özellikle oruç tutanlar, Ramazan'ın kıymetini bunu değerlendirmeye çalışanlar için cennetin özellikle bu ayda süslenmesini, tezyin edilmesini Rabbimiz Celle Celaluhu emir buyuruyor. Bu da nedir? Bu da Rabbimizin oruç tutanlara vermiş olduğu muhteşem değerdir. Sonuncusu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece olunca Allah bütün oruç tutanları bağışlar buyurdular. Sonra birisi dedi ki ya Resulallah, bu Kadir gecesi midir? Yani bu Kadir gecesine has mıdır bu? Yok dedi Efendimiz. Bu öyledir ki hani insanlar çalışanları, çalışan işçileri vesaire falan görmüyor musun? Onlar işlerini bitirdikten sonra ücretleri nasıl tas tamam ödenir? İşte bir kimse de oruç tuttuğu zaman artık iftar açmayla birlikte ne olur? O ibadeti yerine getirdiğinden dolayı onun da ücreti tas tamam ödenir. Yani oruç ibadetini yerine getiren her bir Müslüman Allah'ın izniyle her gece bağışlanır. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel beş haslete nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi oruç ibadetini ailece yerine getiren kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Ramazan-ı Şerif'in gecesini de gündüzünü de razı olduğu bir şekilde ihya eden, ikame eden, idrak eden kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.